Ben geldim. Tık Reyhan. Sürpriz. Hmm. Neler yapmış bu eve. Harika olmuş. Bayıldım. Tuh. Reyhan nerede acaba? Ay, Uf. Yolda terlemişim. Şunu değiştireyim ben. Uf. Rahatladım. Şunu şuraya koyalım. Yaprakalı dalış. Acıktım. Gidin bakayım. Ay, öldüm be yorgunluktan. Şu fatura sırası beni benden aldı e. Ay bir dinleneyim. Ah, benim ayağım ay çok pek çok yoruldum ben ya. Allah, hiç değil. <laughs> Kim bu? Hırsız. Hırsız girmiş. Evimden çaldığı şeyleri bunun içine doldurmuş. Hırsız olmalıyım. Bir çanta yetmemiş. ikinciye doldurmuş. Bak bak işte. ha, hala evde olabilir. Uf, Reyhan hiçbir şey almamış eve. Neyse ben gideyim bir banyoya. Şuna bak dolabın kapaklarını hep açık bırakmış. Sen şimdi görürsün. Şuna bak şuna. Bir de kendi evi gibi benim duşuma girmiş de şarkı söylüyor. Sen şimdi görürsün. Ben yani. şimdi burada pusuya yatayım da sen görürsün sen La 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 rahatladım. <laughs> bu da işe ölüsü gibi. Seni şimdi ben... İşe ölüsü gibi. Darya! Aa, bu Darya'mış ya. Yere düştüm bayıldın. Öyle mi oldu? He öyle oldu. Kız sen nereden çıktın? Ne işin var senin burada? Ben sana sürpriz yapmaya geldim. Aa sürpriz. Evet gel sarılayım. Ha, hoş geldin. Hoş kızım. <laughs> oh. İyi başım. Biraz başım ağrıyor ama herhalde vurdum. Bu Her şey. Düşünce vurmuşsundur ondan dolayı. Şey Duşa en son. Evet. Tabii ben hatırladım senin ev anahtar vardı sende. Evet. Yezdin tabii. Bunlar senin Mutfağa da baktım. Mutfağa da baktım. Evet ama He. hiçbir şey yoktu. Ha, i̇yisin değil mi? Evet evet iyiyim. Tamam ha, gel otur soluklan sen yol yorgunusun gel. Oh, gel. Başım, Ay. Hiçbir şey olmadı. Darya'ymış. Oh. Ay.